Arkadaşlar merhaba, yeni videoma hoş geldiniz. Bugün size buraları göstereceğim. Bozom da yanımda. Bugün kameramanım babam. Bugün bak oğlum, yüzündeki yara izlerini görüyorsunuz değil mi arkadaşlar?
Bozo bu tarafa bak.
Önceki videoda bahsettiğim gibi. Şimdi arkadaşlar önceki videoda bazı arkadaşlar buraları göstermemi istemiş. Buraları şöyle baba etrafı çekebilir misin? Şurada gel baba böyle kümesimizi seramızı gösterelim. Arkadaşlar burası seramız. Seramız burası. Burası yanında ufak bir bostanımız.
İçinde ah.
İçinde işte ahududu falan ekti annem. Gel böyle baba. Bu civcivlere yer yaptık böyle. Üstü kapalı, yanları kapalı, kapısı var. Şurası bozonun yeri.
Yırtıcı.
Orası bozonun yeri. Burası kümes, tavukların yeri. Burada bir istinat duvarımız var. Bunu geçen sene yaptırdık değil mi baba?
Evet.
Geçen sene yaptırdık istinat duvarını.
Şimdi buraya odunluk yapacağız.
Buraya odunluk falan yapacağız. Gel baba böyle. Burayı da bugün kazdık yeri, zemini düzeltmek için. Buraya bir merdiven yapacağız betondan. Hem duvarı tutsun diye. Yukarıdan yol bastı arkadaşlar. Baba yukarıyı çek. Su bastı oradan. Duvarı yıkacak neredeyse. Buraya bir merdiven yapmamız lazım betondan. Onu yapacağız. Yeri düzelttik. Bu bizim külüstür arabamız. Pikabımız vardı önceden. Onu sattık. Bunu aldık. Bazı ufak nedenlerden dolayı. Şimdi bugün bir de size odun yarmanın inceliklerini göstermek istiyorum. Tekniklerini daha doğrusu, incelik demeyelim. Şimdi arkadaşlar, bu hayatta her zaman size lazım olabilecek bir şey. Demeyin ki ben şehirde yaşıyorum, benim ne işime yarayacak falan demeyin. Kampa gidersiniz, bir şey olur, bir yerde olur. Şimdi arkadaşlar, çekiyorsun değil mi baba?
Evet.
Baltayı böyle tutuyorsunuz. Böyle vurmak yok. Havaya kaldırıyorsunuz. Eliniz böyle geliyor. Ucundan güç alıp vuruyorsunuz. Şöyle. Yavaş vurdum. Neden yavaş vurdum? Kırılmadı. Bir teknik daha göstereceğim. Bu normalde kırılabilecek bir odun. Çok sağlam bir odun değil. Hatta onu da göstereyim. Vurup kırayım.
Bu normalde tek de kırılabilecek bir odun. Elimizi kestik bu arada. Bu kırılabilecek bir odun. Bir de kırılamayacak odunlar var. Mesela bunun gibi. Bunu da şöyle yapıyoruz arkadaşlar. Sapladık değil mi? Baltayı kaldırıyoruz, ters vuruyoruz. Neden diyeceksiniz? Baltanın burasını yere vurunca bu odunun ağırlığı komple baltaya biniyor. O yüzden de kolayca yarılıyor. Tek de yaramadık. Böyle arkadaşlar. Şimdi uzun uzun odun yaracak değilim videoda. İki tane teknik gösterdim. Bozamızı gösterdik. Başka ne gösterelim? Şöyle etrafa bir çeksene baba. Arkadaşlar gördüğünüz gibi her yer orman. Her yer orman arkadaşlar. Burası Artvin'in bir köyü, dağ köyü. Elimi de kestim ha.
Allah Allah.
Baksana, çeksene baba elimi de.
Tamam da nasıl becerdin? O kadar odun yarıyorsun, kesmiyorsun.
<laughs> Arkadaşlar 6 senedir buradayım. Elimi bir kere bile kesmedim. Baltayla bugün kestim şansa. <laughs> Videoya kısmetmiş. Ver baba bana. Evet arkadaşlar, bu da annemin keçisi. Bu prematüre doğdu, ufak doğdu. Annesinin memesine bile yetişemiyordu. Bu annemin keçisi. Şurada iki tane kuzu var. Bu evin dıştan görünüşü. Şu salonun camını böyle büyük bıraktık. Buradan işte dışarıyı seyrediyoruz. Şimdilik bu kadar arkadaşlar. Kısa bir video olsun bu. İşte buraları göstermemizi istemiştiniz. Kısaca gösterdim. Odun yarmayı araya sıkıştırdım. İşte bozoyu gösterdik. Kalın sağlıcakla.